Süleyman Hocamızın bu derinlemesine bilgi ve tecrübelerinden faydalanarak geleceğinizle ilgili daha net bir perspektif kazanmanızı umut ediyorum ve şimdi sözü değerli hocamıza bırakıyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Sevgili Meltem Hocam, çok teşekkür ediyorum. Bölüm Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Çakmak Hocama aydınlatıcı bilgiler için çok teşekkür ediyorum. İzin verirseniz ben sunumumu bir görselle devam etmek istiyorum. Onun için ekranımı paylaşacağım. Ümit ediyorum ki herkes görebiliyor. Bugün konumuz fotonik bölümü. Toplumumuz içerisinde fotoniğin tanımı, böyle bir bölümleşmenin ne olduğu konusunda da eksik bilgiler var. Konuşmam içerisinde bu eksik bilgileri de bir nebze gidermeye gayret edeceğim. Biz fotonik tanımını ışığın gücüyle geleceği şekillendiren bir teknoloji olarak değerlendiriyoruz. Bu kapsamda ben öncelikle buradan neden ilerleyemedi yansım onu bilemedim. Evet, öncelikle bizi dinleyen sevgili aday öğrenciler ve onların kıymetli velilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Biliyorum ki öğrencilerimiz, bizi dinleyenler ve belki daha sonra dinleyecek olanlar zorlu bir süreçten geçtiler. Artık üniversite tercih yapma başarısına ulaştılar. Ve bu duyguyla sevgili öğrencileri ve onların en büyük destekçisi olan annelerini, babalarını yürekten kutluyorum. Onları tebrik ediyorum. Onlara gelecek kariyer hedeflerinde başarılar diliyorum. Ve bugün bir miktar 21. yüzyılın ön açan anahtar teknolojileri içerisinde yer alan ve dünyayı aydınlattığına inandığımız fotonik bilim dalıyla ilgili sohbet edeceğiz. Elimizden geldiği kadar fotoniyi, yani ışığın bilim ve teknolojisini anlamak, ışığı kontrol etmek ve uygulamada kullanmak üzere kurulu bir alan olan fotonik hakkında hayatımızda nasıl yön veriyor ve bizleri nasıl bir gelecek bekliyor fotonik bölümünü tercih ettiğimizde bunlar üzerinde konuşacağız. Fotonik bölümleri interdisipliner alanlardır ve son derece heyecanlı bir teknoloji alanını oluşturuyor. Bu heyecanlı teknoloji alanına sizleri davet etmekle sözlerime başlamak istiyorum. Gelin beraber yol yürüyelim arzusundayız.
Tabii biz Gazi Üniversitesi içerisinde Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde yerleşik bir fotonik bölümüyüz. Bölüm başkanımızın ifade ettiği gibi önümüzdeki yıl mezun vereceğiz ve şu anda 3. sınıftayız. 40 kontenjanımız var. Bir de lise birincisi dahil oluyor ve 41 tane öğrenci alıyoruz. Yani 120 civarında öğrenciye sahibiz. İlk mezunlarımız ifade ettiğim gibi önümüzdeki yıl verilecek. Burada Gazi Üniversitesi'ne bir iki vurgu yapmak istiyorum. Gazi Üniversitesi bildiğiniz gibi Türkiye'nin başkentinde bir şehir üniversitesidir ve şehrin merkezinde yer alıyor. Bunun çeşitli avantajları var. Her türlü sosyal alana, şehir merkezine yürüme mesafesinde bir yakınlığa sahibiz. Bu da bizlere ve sizlere ayrıca avantajlar teşkil ettiğini bu kısa konuşmamda vurgulamak istiyorum. Gazi Üniversitesi birbirinden kıymetli 11 tane fakülteye sahip ve her biri yığınlarca bölüm oluşturuyor. Bunları zaten sizler Gazi Üniversitesi'ni incelediğinizde göreceksiniz. Yeşil bir kampüse sahibiz. Fotoğrafta görüldüğü gibi Gazi Üniversitesi Rektörlüğü'nün merkezi binası 1926 yılında Atatürk'ün talimatıyla kurulmuş bir bina ve o nedenle biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini de gururla, onurla taşıyan bir üniversiteyiz. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabii ki karşımda bir öğrenci grubu ve onların velileri var. Ve biz artık lisans tercihi yapacağız. Lisans tercihi yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi tür bir üniversiteyi tercih etmeliyiz? Ve bu üniversite içerisinde hangi bölümü tercih etmeliyiz sorusunu inanıyorum ki kendinize siz defaatle sürekli soruyorsunuz. Bizlere göre yani uzun yıllar akademik tecrübesi olan, çocuk yetiştiren, kendi çocuklarını yetiştiren, öğrencileri yetiştiren sizin büyükleriniz olarak önce üniversitenin itibarının çok iyi düzeyde olması lazım ki ben o üniversiteyi tercih edebileyim. Burada yansıda var, bir kısmını okuyabilirsiniz ama tercih ettiğim üniversitenin araştırma kalitesi benim için son derece önemli olmalı. Çünkü ben bir gelecek hedefliyorum. Yani sizin adınıza konuşuyorum. Sizin duygularınızı dile getirmeye çalışıyorum. Değerli öğrenci arkadaşlarım, değerli adaylar ve kıymetli veliler. Üniversitelerde, bölümlerde uygulanan stajlar, yurt dışı işbirlikleri ve özellikle endüstriyle ilişkili bağlantılar, sunulan derslerin derinliği ve genişliği, bölümün sektör profesyonelleri arasındaki ilişkisi, bu özellikle pozitif bilimlerde, yani teknolojiye dayalı bilimlerde son derece önemli olması gerekir.
Kişisel olarak bana heyecan veren kariyer yollarının planlanmış olması lazım. Bölümün teknolojik araştırma altyapısı son derece kıymetli olması lazım. Hele uygulamalı bilimlerde, yani fotonik, mühendislik ve benzeri alanlarda bölümlerin teknolojik araştırma altyapısı son derece kıymetlidir. Bunları bir parametre olarak değerlendirdikten sonra ben bireysel olarak, öğrenci olarak kendime şunu soruyorum. İçinizde kariyerim için heyecan duyduğum alanlar var. Bu alanlar içerisinde iletişim, algılama teknolojileri, yaşam bilimleri, imalat sektörü, güvenlik ve savunma, nanoteknoloji, güneş enerjisi gibi yenilenebilir enerji alanlarına kariyerim için eğer heyecan duyuyorsam hangi bölümü tercih etmeliyim? Bugün konumuz olan fotonik bölümü bu heyecan duyduğum kariyer yollarında bana nasıl destek olacak? Bir miktar bunlardan konuşmalıyız ve bu yansıda görmüş olduğunuz kariyer alanlarıyla ilgili bütün isteklerinize, yani uydu ve astronomi, tedavi teknikleri, sterilizasyon, optik cerrahi uygulamaları, lazerle işleme, komuta kontrol, görüntüleyici sistemler, lazer silahları ve savunma sistemleri, fotovoltaik üretimi ki günümüzde yenilenebilir enerji olarak çok önemli, giyilebilir elektronikler, bugün bile kolunuzdaki saat, sırtınızdaki çantanın enerji alışverişi ve sinyal alışverişiyle ilgili bir dünyada yaşıyorsunuz. Dolayısıyla ben bu alanlara ilgi duyduğumda tercihim fotonik olmalıdır diyebilecek miyim? Ve bugün ben şimdi öğrenci vasfından çıkıp hoca olarak buna cevap verdiğim zaman, bu bölümün kurucusu olarak sizlerle hitap ettiğim zaman işte bu alanların hepsini fotonik bölümü kapsar diyorum. Bu son derece dikkat etmeniz gereken kıymetli bir durumdur. Eğer siz üniversitelerde araştırmacı ve akademisyen olmak istiyorsanız, bağımsız şirketlerinizi kurmak istiyorsanız yine çözüm fotoniktir. Çünkü fotonik, bunları söyleyince fotonik hakkında birkaç şey söylemek lazım. Lazerler, fiber optikler, telefonlarımızdaki kameralar, optik cımbızlar, bilgisayar ekranlarımız. Yani hayatımızın her yerinde ışığın üretilmesinden yönlendirilmesine kadar, onun kontrol edilmesine kadar birçok teknolojide siz fotoniyi ve ışık bilimini kullanabiliyorsunuz. Bu nedenle Avrupa'da 21. yüzyılın en önemli, ön açan, öncülük yapan teknolojisi olarak kabul ediliyor fotonik. Ve biz diyoruz ki artık dünya yeni bir çağın eşiğinde ve Avrupa Komisyonu vatandaşların ve işletmelerin bu teknolojilerin tüm avantajlarından yararlanmak için gayret sarf ediyor ve özetle diyoruz ki en çok bildiğimiz işte elektronik mühendisliği elektronları kontrol altına alma sanatıdır. Fotonik uzmanlığı veya mühendisliği ise fotonları, foton ışığın en küçük taneciğidir. Nasıl elektron bir tanecikse foton da ışığın taneciğidir. O zaman fotonları kontrol altına alma sanatına da biz fotonik diyoruz. Dolayısıyla lazer ışığını üretmek bir fotonu kontrol altına alabilmek demektir. Gece görüş termal kamerayla cisimlerdeki ısı radyasyonunu, dolayısıyla ışığı algılamak yine fotonu kontrol etmek demektir. Yani siz özetle fotonu, ışığın parçacığını kontrol etme sanatı olarak değerlendirebilirsiniz. Peki böyle bir fotonik teknolojide, yani ışığı üreten, kontrol eden, farklı fonksiyonellikler kazandıran bir bölümü, bir teknolojiyi Gazi Üniversitesi'nde okumanın avantajları nedir? Neden biz fotonik okumak istiyorsak Gazi Üniversitesi'ni tercih etmeliyiz? Yukarıdaki anlatılarımızda gördüğünüz gibi fotonik 21. yüzyılda çok önemli teknolojik alanlardan bir tanesi. Artık dünya şunu görüyor. Temel bilim veya mühendislik alanlarının tek bir alana odaklanmış eğitim programları teknolojiye yeterince cevap veremiyor. Teknolojik gelişmeyi yakalaması çok zor görünüyor. Dolayısıyla endüstriyel ihtiyaçlara cevap verebilmek için disiplinler arası bölüm okumak gerekiyor. Sadece elektronik, sadece malzeme mühendisliği, sadece fizik, sadece kimya teknolojiyi yakalayamıyor. Ancak bunların bileşimi olan bölümlere ihtiyaç var ki fotonik bölümü bunlardan bir tanesidir. Yani tek disiplinli alanlar değil, artık multidisipliner alanlara gençlerin yönelmesi gerekiyor. Bu nanoteknoloji, mekatronik, biyomühendislik ve nanoelektronik gibi birleşik, yani disiplinleri bir araya getiren bölümler anlamındadır bu söylemiş olduğum husus.
Gazi Üniversitesi fotonik uzmanlığı alanında hem eğitim veriyor hem de dünyanın en mükemmel bir araştırma merkezine sahiptir. Bu fotonik uygulama ve araştırma merkezidir. Bunu internetten araştırabilirsiniz. Biraz sonra birkaç çıktımızdan size bahsedeceğim. Dolayısıyla böyle bir uluslararası düzeyde ileri araştırma merkezi Türkiye'deki kalbur üstü sanayi kuruluşlarıyla da ortak projeler yürütmektedir. Biz öğrencilerimizi bu merkezde özellikle sanayi etkileşimli projelerde çalıştırıyoruz. Onlara bilgi ve deneyim kazandırıyoruz. Ve ayrıca öğrencilerimiz kendi hazırladıkları projeleri Fotonik Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde gerçek sistemlerde kullanıyor. Ve böylece mezun olan öğrencilerimiz burada birçok cihazı öğrenme, kullanma başarısı elde ediyor. Sadece birkaç cihazı kullanmak değil, aynı zamanda o cihazlarla elektrooptik aygıt üretebiliyor. Ne demek elektrooptik aygıt üretebilmek? Örneğin güneş pili, güneş hücresi dediğimiz ışığın üzerine düşmesiyle elektrik enerjisi üretiyor. Yani fotonik bir aygıttır. Bunun üretimini de teknolojisini de burada öğrencilerimiz öğrenebiliyor. Yani 4 yılı bitirdiğinde öğrencimiz hem test ve karakterizasyon sistemlerini, hem üretim sistemlerini, hem de aygıt cihaz üretimlerini öğrenebiliyor. Bir ışık sensörü yapabiliyor örneğin. Birçok proje yürütülüyor araştırma merkezimizde. Bunları burada saymak, yani lisans öğrencilerimizle yürüttüğümüz projeleri saymak oldukça zor ve zamana sığmaz. Ancak siz bunları internetten, bölüm sayfalarımızdan, optik fotonik topluluğumuzdan, onların paylaşımından görebilirsiniz. Bakın, fotonik ülkemizin teknolojik bağımsızlığını ve küresel rekabet gücünü artıracak stratejik bir alandır. Eğer biz ülkemizin teknolojik bağımsızlığına önem veriyor ve pazarda rekabet gücünün artmasına kıymet veriyorsak, yapacağımız iş Gazi Üniversitesi Fotonik bölümünü birinci tercihe koymaktır. Ve siz bu sayede Gazi Üniversitesi Fotonik Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde çıktılara bakarsanız neler elde edebileceğinizi görürsünüz.
Biliyorsunuz Türkiye büyük bir devlet. Türkiye teknolojik olarak atılım içerisinde, savunma ve sivil sektörlerde. Milli Muharip uçağımız Kaan bundan birkaç ay önce semalara yükseldi. Bu bizim için gurur vesilesi. Gazi Üniversitesi'nin fotonikçileri öğrencileriyle birlikte Milli Muharip uçağın gözlem penceresi olan safir kristallerini üretebiliyor. Bu son derece hepimizin gurur duyabileceği, içerisinde yer almak için can atmamız gereken bir husustur. Aynı zamanda Gazi Üniversitesi fotonikçileri bugün fırlatılan Kılıçsat uydusunun içerisine güneş hücresi yerleştirme başarısını göstermiş. Ve bu yansıda görüyorsunuz. Bunlar bizim lisans öğrencilerimiz çoğunlukta. Birlikte çalışıyor, birlikte üretiyoruz. Benzer şekilde termal kameraların çiplerini geliştirebiliyoruz. Onların germanyum kristallerini, merceklerini biz üretiyoruz. Yani bizim kervanımıza katıldığınız zaman sevgili öğrenciler, siz artık bu ülke için kritik teknolojileri üretmede birer aktör olacaksınız. Bu nedenle Gazi Üniversitesi'nde fotonik okumak, hatta fotonik okumak son derece kıymetli ve önemlidir. Bunu asla unutmayınız. Çünkü Gazi Üniversitesi'ndeki fotonik ailesi, sizler bizim yanımıza geldiğinizde bu ailenin bir parçası olacaksınız. Artık sizin sloganınız da ürüne dönüşebilir Ar-Ge yapmaktır. Yani Türkiye'nin teknolojik rekabet gücünü artıracak bireyler olacaksınız. Kendinizi asla ve asla küçümsemeyin. Çünkü Gazi Üniversitesi 25 yıllık bir fotonik araştırma merkezine, altyapısına sahip. Eğer bir üniversitenin araştırma altyapısı, teknolojik cihazları, yani deney ortamları yeterli güce ulaşmamışsa, oradan mezun olan mühendisler ya da uzmanlar sektörde 1-2 sene eğitim aldıktan sonra ülkeye katkı sağlayabiliyor. Bizim öğrencilerimiz mezun olduğu gün sektörde odaklı olarak yapacak oldukları iş tanımlıdır ve tariflidir. Bunu asla ihmal etmeyiniz. Öğrenci olarak, veli olarak kendimize sorduğumuz ikinci önemli soru şudur. Ben mezun olduktan sonra prestiji iyi olan bir işe girebilecek miyim? Açıkta mı kalacağım? Bu son derece önemli bir sorudur. Çünkü ekonomik bağımsızlığını elde etmemiş bireyler topluma katkı sağlayamazlar. Biz 20 yıl araştırma merkezinde fotonik teknoloji geliştirdikten sonra dünyada gördüğümüz büyük bir boşluk var.
Bütün sektör, ulusal ya da uluslararası, fotonikçiye ihtiyacı var, çöl toprağının suya ihtiyaç duyduğu gibi. Bunu asla unutmayınız sevgili gençler. Adı bilinen şaşalı bölümlerin dışında size bir fotonik bölümü öneriyoruz. İsmini bile yeni duyan arkadaşlarımız var. Ve yansımızın başı fotonik mezununun işi hazır. Buraya iki tane duyuru koydum. Birisi 2022 yılına ait photonics.com'da yayınlanan iş duyurusu ki Türkiye'de bunun bir parçası. 2022 yılında 6000 optik ve fotonikçi aranıyor. Ve dedik ki acaba 2023 yılında bu sayı azalıyor mu, artıyor mu? 2023 yılına baktığınızda da bu sayının 12.000 yıl sayısına ulaştığını görüyorsunuz. Ve buraya sandalyeler koydum. Bu sandalyeler sizin için boş bekliyor sevgili öğrenciler. Mezun olduğunuzda fotonik sektöründe yeriniz hazır. Onun için acele ediniz, bu sandalyelerden birisine oturunuz. Ve bu sandalyelerin sayısı burada 4 tane değil. Türkiye'de büyük bir optik ve fotonik çalışmaları var. Savunma sektörü, cam üretim sektörü, televizyon, iletişim teknolojileri, ismini sayamayacağınız kadar fotonikçi ve optikçiye ihtiyaç var. Ama ne tür fotonikçi ve optikçi? Böyle bir araştırma merkezinin altyapısını kullanan, deneyimli hocalardan eğitim almış olan fotonikçilere ihtiyaç var. Dolayısıyla Türkiye'de teknoloji ve inovasyon alanında büyük bir ivme var. Bu ivme, bu artış fotonik uzmanlarına olan ihtiyacı da artırıyor. Yani birbirini takip eden ve Einstein diyor ki madde enerjidir, enerji ışıktır, fotondur, fotoniktir. Dolayısıyla 1905 yılında fotoelektrik olayını keşfeden Einstein, bugün hala onu cihazlarımızda kullanıyoruz o teknolojiyi ve diyor ki hayatımın bundan sonra geri kalan kısmını ışığın ne olduğunu anlamak için geçireceğim. Bu size herhalde fotonik uzmanlarının enerjide, iletişimde, savunmada neden kilit bir rol üstlendiğini görürsünüz. Bölümümüzün ileri teknolojik laboratuvarları, sanayi işbirlikleri, sadece savunma sanayi değil, sivil sanayiyle olan işbirlikleri ve staj imkanlarıyla biz sizi <clears throat> Bu işbirlikleriyle, kurduğumuz işbirlikleriyle güçlü kariyer ağlarıyla donatıyoruz. Bakınız, iddia ediyoruz ki bölümümüzü bitiren öğrencilerin en az %20'si sektörde kendi firmasını kurabilecek duruma gelecektir. Biz size mentörlük eğitimleri de veriyoruz. Bu bir bölüm için son derece iddialıdır, son derece kıymetlidir. Buradan mezun olan öğrencilerimiz, ben zaman zaman derste anlatıyorum. Şu cihazı yapabilir misiniz arkadaşlar? Birinci ve ikinci sınıftaki öğrencilerimin hepsi artık biz o donanıma geliyoruz diyorlar. Dolayısıyla kendi şirketlerini kurabilecekler. İyi bir akademik kadromuz var. Hem Türkiye'de üst sıralarda hem dünyada ilk 100'e girebilen, ilk 1000 içerisinde yer alan iyi bir akademik kadromuz var. Her biri oldukça deneyimli, hem teorik ve özellikle teknoloji geliştirme konularında güçlü bir akademik kadroya sahibiz. Ve biz fotonik bölümü olarak mezunlarımızın kariyer planlamasında 12 ana fotonik alanına öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. Bunlar biyofotonikten uzay fotoniğine kadar, sensörler, algılayıcılar, dedektörlerden fotovoltaik enerjiye kadar, kuantum optiği, kuantum hesaplama, metamalzemeler, gece görüş sistemleri, burada sadece saydığım birkaç tanesi. Ama 12 alanda biz öğrenci yetiştiriyoruz. Çünkü mezunlarımız artık akıl yürütme yeterliliğine sahip bireyler oluyor. Gece gündüz tek amacımız kurmuş olduğumuz bölümün mezunlarını sektörde prestijli, iyi ücretle, yani kendilerine bey ve hanım denilebilen pozisyonlarda kıymetli bireyler haline getirebilmektir. Biz bir grup öğretim üyesi olarak bu yola hakikaten baş koyduk ve emin olun ki ülkemizin bu alandaki boşluğunu Gazi Üniversitesi Fotonik Bölümü olarak karşılayacağız. Ben sanıyorum ki size şu çağrıyı son olarak yapmak durumundayım. Gelin ışığın, fotonun aydınlattığı yolda gelin birlikte yürüyelim. Birlikte yürüyelim ki bilim ve teknolojinin ön saflarında yer alalım. Birlikte yürüyelim ki güçlü bir gelecek planlayalım.
Geleceğimize yatırım yapalım. Işığın gücüyle aydınlanan bir gelecek oluşturalım. Bizim sosyal medyada, web sayfalarında arayüzlerimiz bunlar. Bu sunumu biz yayınlayacağız. Oralardan bakabileceksiniz. Belki sorularınız içerisinde olacak neler yaptığımız, neleri daha iyi hale getirmek istediğimiz, onları da görebileceksiniz. Ve bizim sloganımız şu: Gazi Fotonik ailesi öğrenirken üretir, üretirken öğrenir. Ben dinlediğiniz için, Meltem Hocam bana konuşma fırsatı verdiğiniz için size de teşekkür ediyorum. Tüm velilerimize, tüm öğrencilerimize bu karar aşamasında başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Hocam ağzınıza sağlık. Hocamıza vermiş olduğu kıymetli, detaylı, kapsamlı bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Sanıyorum öğrencilerimizin aklındaki birçok önemli soruya cevap oluşturmuş oldunuz hocam. Teşekkür ederiz tekrardan.